Sevgili dinleyenler, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İyi dinlemeler. Egzersiz yedi. Gelecekteki olaylara hazırlanmak. Bu egzersiz geleceğinizdeki bir olaya hazırlanırken kullanacağınız bir egzersizdir. Bu önemli bir toplantı, bir parti, bir buluşma, bir iş görüşmesi, toplum karşısında bir sunu olabilir. Şu anda geleceğinizde önemli bir olay görünmüyorsa bile bu egzersizi sizi bekleyen önemsiz, ufak tefek olaylar için kullanabilirsiniz. Başlamadan önce o olay hakkında neler bildiğinizi bir gözden geçirin. Ne zaman olacak, başka kimler onun içinde yer alacak, nerede olabilir gibi. Tüm bu bilgileri defterinize yazın. Bu egzersizi yaparken aşağıdaki noktalar size yardımcı olabilir. Her türlü genel duyguya açık olun. Gelecek söz konusu olduğundan ancak genel duygular hissedilir. Gerçi çok belirgin duygular hisseden ender kişilerde olur. En belirgin duygularınız ve ruh haliniz üzerinde odaklanın. Örneğin olayın gerçekleşeceği odanın görüntüsü, kim ne giyecek ve benzeri gibi ayrıntılar büyük bir olasılıkla bir önem taşımaz. Gerçekleşmesini istediğiniz neyse ona odaklanın. Burada önemli olan size ne olduğu, sizin olanlar hakkında hissettikleriniz ve bu durumda başarılı olmak için ne yapmanız gerektiğidir. Olay sırasındaki tutumunuzun farkında olun, kendinizi gözlemleyin. Rahatça oturun. yirmi dakikalık sakin bir zamana ihtiyacınız var. Gözlerinizi kapatın ve birkaç kez derin nefes alın ve verin. Kendinizi tümüyle farkında, uyanık, gevşemiş ve bu anın içinde hissettiğinizde ön sezinizle ilk karşılaştığınız yere gidin. Kendinizi orada rahat hissedene kadar biraz bekleyin. Bir şeylerin değişmiş olup olmadığına bakın. Aynı zamanda değiştirmek isteyip istemediğiniz bir şeyler olup olmadığını da kontrol edin. O ortamda kendinizi tümüyle mutlu hissetmeniz için ne gerekiyorsa yapın. Burada size bir boy aynası gerekiyor. Onu istediğiniz yere yerleştirebilirsiniz. Yalnız nerede olduğunu iyice bilin yeter. Gereken bir şey daha var. O da başka bir mekana açılan, girdiğiniz kapı dışında bir kapı ya da giriş. Şimdi o kapıyı istediğiniz yere yerleştirin. Şimdi o kapıya ya da geçide doğru ilerleyin. Durun. Derin bir nefes alın. Verin.
Şimdi kapıyı açın ve gelecekteki olayın içine girin. Orada gözlemleyerek ve olayı yaşayarak istediğiniz kadar kalın. Kendinize şu soruları sorun. Burada kimler var? Neler olup bitiyor? Bu benim için hayırlı olacak mı? Bitirdiğinizde asıl odanıza ya da ortamınıza dönün. Boy aynasının önüne gidin. Bilin ki o sıradan bir ayna değildir. Bu ayna size ön sezisel bilginizi yansıtır. Az önce edindiğiniz bilgilere dayanarak aynaya bu olayı daha fazla nasıl iyileştirebileceğinizi sorun. Onun size yansıtacaklarını dinleyin. Bu yanıt size sözcükler ya da bazı duygular şeklinde gelebilir. Belki de aynanın söyledikleri size telepatik bir mesaj halinde ulaşır. Oradan ayrılın. Oturduğunuz yere dönmeden kendinize kısa bir süre verin. Nefes alın, gözlerinizi açın ve edindiğiniz bilgileri yazın. Çoğu insan bu egzersizi ilk kez yaptığında yaşadıkları deneyim onlara pek açık gelmeyebilir ve karışık duygular yaşayabilirler. Öğrenciler aynı zamanda gerçekleşmesini arzu ettikleri şeyleri ya da aksine gerçekleşmesinden korktukları şeyleri gördüklerini düşünürler. Siz de böyle hissediyorsanız sonuçlarınızı defterinize yazın ve gelecekteki o olayı bekleyin. Önseziyi değerlendirmenin en iyi yolu egzersizlerde yaşadıklarınızı yazmak ve daha sonra olanlarla onları karşılaştırmaktır. Önsezinizin ne kadar haklı çıktığına şaşırabilirsiniz ya da egzersiz sırasında bir anlam veremediğiniz bazı şeyler açıklık kazanabilir. Bu normaldir. Egzersizi bir süre yaptıktan sonra önsezinizin söylediklerini daha rahat anlamaya başlayacaksınız. Örnekler. İlk kez yapıldığında bile bu egzersiz bazı öğrencilerim için çok şaşırtıcı sonuçlar verdi. Bir öğrencim bu deneyimini Savvy dergisinde anlattı. O sıralarda kendisi bir reklam dergisinde çalışıyordu ve başka bir iş arıyordu. Bir iş görüşmesi yapacaktı, bunun için de yukarıdaki egzersizi yaptı. Egzersiz sırasında gelecekteki olayın içindeyken iş görüşmesinin oldukça kötü gittiğini gözlemlemiş. Potansiyel patronunun odasındayken görüşme defalarca telefon sesi ve ziyaretçilerle bölünüyormuş.
Öğrencim potansiyel patronunun bir türlü onunla iletişim kuramadığını hissetmiş. Gelecekteki olaydan hayal kırıklığı içinde geri dönmüş. Sonra boy aynasının önüne gittiğinde ayna ona durumu nasıl düzeltebileceğini anlatmış. İş görüşmesi yapacağı kişiyi öğle yemeğine davet etmesini önermiş. Ona ne giymesi gerektiğini bile söylemiş. Ayrıca kafasından geçirdiği maaştan çok daha fazlasını talep etmesini öğütlemiş. Öğrencim ön sezisinin söylediklerine uymuş. O işi hem de talep ettiği ücretle almış. Bir hastanede yönetici olan başka bir öğrencim, hastanede sorumlu olduğu bölümün personelini bir teftişe hazırlıyordu. Çalışanlarından eski dosyaları çıkarmalarını ve bölümün geçmişi hakkında bilgilenmek için onları okumalarını istemişti. Sonradan bu egzersizi yaparken müfettişlerin ısrarla güncel dosyalar üzerinde durduklarını gördü. Teftişe hazırlanırken sürekli geçmişle ilgilenirse en basit güncel soruları yanıtlayamayacağını kavramıştı. Çalışanlarına bu konuda direktif vermiş ve tabii ki müfettişler aynen onun ön sezisinin belirttiği biçimde sorular sormuşlardı. Bu iki kadının da ön sezileri onlarla gayet açık ve doğrudan bir biçimde konuşmuştu. Sizinki o kadar açık ve anlaşılır olmayabilir. Çoğu kez özellikle yeni başlayanlar için bu egzersizde alınan bilgiler belli belirsiz duygular ve belki de birkaç imgeden ibarettir. Lütfen cesaretiniz kırılmasın. Yapılacak en iyi şey bunları yazmak ve birkaç gün beklemektir. Sonra aldığınız notlara dönün. Kafanızın içinde bir ışık çaktırıyorlar mı? Öğrendikleriniz zihninizde zamanla berraklaşacaktır. Akıl yürütme mi, ön sezi mi? Yukarıdaki örneklerdeki sonuçlar akıl yürütmenin mi yoksa ön sezinin mi ürünü? Sorunların çözümleri akılcı görünüyor ama o çözümler önsezi egzersizi yapmadan önce iki kadının da aklına gelmemişti. Bazen ön sezimize danışmak aslında çok açık olan ama bizim göremediğimiz şeyleri ya da gereksiz yere güçleştirdiğimiz durumları bize işaret eder. Böyle de olsa bu yine çok değerli bir hizmettir. Şüpheci bir zihin şöyle der: belki de oturup biraz sakin düşünmeye zaman ayırmak bu deneyimlere neden oldu. Bu doğru da olsa, yani önsezi egzersizlerinin bizim sakince düşünmemize ortam hazırlıyor olması da değerli bir yardımdır. Benimkiler de dahil sayısız örnekler, sayısız öyküler var ama şimdi sizin bunu deneme zamanınız geldi. Bu egzersiz bu haftaki üç egzersizin en zoru olabilir. Bana göre bunun nedeni pek çoğumuzun olacak şeyleri bilmeye hakkımız olmadığına inanmamız.
Hile mi yapıyoruz? Bazılarımız gelecek olaylar için böylesi bir hazırlığın hile yapmak gibi bir şey olduğu kanısında. Ama kendi deneyimlerimden biliyorum ki en başarılı insanlar gerçekleşebilecek ya da gerçekleşemeyecek şeyler için kendilerini hazırlarlar. İster önseziniz yoluyla bir şeyleri hissedin, ister her şey için hazırlanma alışkanlığınız olsun, başarının anahtarı her zaman için sizden istenecek şeyleri, sorulacak soruları tahmin etmek ve ona göre hazırlık yapmaktır. Önsezimizin sesini duyabilmek, düşüncelerimizi organize edebilmek kadar önemli bir beceridir ve bunu geliştirmek bizim elimizdedir. Düşüncelerimizi düzene koymayı öğrenmek için yaşamımız boyunca bol bol vaktimiz oldu. Şimdi sezgi becerilerimizi geliştirmek için kendimize bir fırsat tanımanın zamanı. Her egzersizi bir kere yaptıktan sonra en kolay yaptıklarınızı hafta içinde tekrarlayın. Sonuçlarınızı kaydetmeyi unutmayın. Çünkü gelecek olaylar dediğiniz bir iki hafta içinde gerçekleşebilir. O zaman tuttuğunuz notlara bakarak kıyaslamalar yapabileceksiniz. Bir sonraki aşama iki, engelleri ortadan kaldırmak bölümünü dinlemek için hemen ekranın sol alt köşesindeki butona tıklayın. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.